Check the mic and make sure it sound right, boy.
Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Malum ülke ve dünya olarak pandemi sürecinde zor dönemlerden geçiyoruz. Her şeyden önce sizin ve ailenizin sağlığı çok önemli. Bu sebeple maske, mesafe ve temizlik kurallarına azami olarak uymaya çalışalım dostlar. Bugün sizlerle birlikte Chevrolet Aveo'yu inceleyeceğiz. Aracın model ismi Amerika'da Sonic olarak geçiyor, bilginiz olsun. İncelemeye geçmeden önce aracın inceleyeceğimiz kasası Chevrolet'in iki bin on birde üretilen ve iki bin on dörde kadar kullanılan T üç yüz kasası olarak geçiyor. Fakat General Motors'un o dönem Avrupa'da hem Chevrolet hem Opel marka araçları bulunduğu için iki bin on üçte Avrupa pazarında Chevrolet modelleriyle yer almama kararı aldı. iki bin on dörtte de Türkiye dahil olmak üzere Avrupa'dan çekildiler. Bu sebeple Chevrolet'in iki bin on üç modellerinden sonraki modelleri ülkemizde satılmadı. Ancak firma Amerika, Rusya ve Asya pazarında satışlara günümüzde de devam etmektedir. T iki yüz elli ile T üç yüz kasası arasında kasa ve donanım olarak farklar var. O yüzden sizlerden istek gelirse T iki yüz elli kasasını da farklı bir videoda incelemeyi düşünüyorum. Şimdi dostlar, bu aracı almayı düşünüyorsanız kafanızda ilk takılan soru şudur. Chevrolet Türkiye'den çekildi. Bu araç elimizde kalır mı? Yedek parçası var mı? Yedek parçası pahalı mı? Kolay satılıyor mu? Zira etrafınızda duyacağınız ilk şey, alma elinde patlar, satamazsın, yedek parçası yok gibi kulaktan dolma cümleler olacaktır. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Hangi firma olursa olsun, buraya dikkat. Bir araç modelinin üretimi dursa dahi o aracın markası on yıl boyunca o aracın yedek parçasını müşterilerine sağlamak zorundadır. Baktığınız zaman Volkswagen'de Scirocco ve C C hatta Beetle modellerinin üretimini durdurdu. E, fakat bu araçlara on yıl boyunca yedek parça sağlamak zorunda. Chevrolet'in, e, bu Volkswagen modellerinden avantajı şudur. Evet, Chevrolet araç satışlarını Avrupa'da durdurdu. Fakat bu modeller Amerika'da, Asya'da ve Rusya'da satışa devam ediyor. Modelin üretimi durmadı. Sadece Avrupa'da satışı durdu. Volkswagen ise direkt dünya genelinde bu modellerin üretimini durdurdu. Hangisi daha riskli? Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Bu noktada Chevrolet'in resmi internet sitesindeki açıklamasına bakarsanız zaten iki bin yirmi dört yılına kadar orijinal parçalarını tedarik etmeye devam edeceğiz diyor. Bu konu iki bin dört, yani iki bin yirmi dört yılına kadar Chevrolet güvencesinde herhangi bir problem yok yani bu açıdan.
Peki iki bin yirmi dört yılından sonra ne olur? Şahsi görüşüm iki bin yirmi dört yılından sonra da yedek parçada herhangi bir problem olmaz. Chevrolet markası direkt olarak kendisi Türkiye'ye tedarikte bulunmasa da farklı aracı firmalar bu parçaların ülkemize tedarik işlemini sağlayacaktır. Günümüzde üretimi durmuş doksan beş model araçlara bile yedek parça bulunuyor bir şekilde. Ki zaten o dönem Opel de General Motors'undu ve hem Opel'de hem Chevrolet'de aynı Ecotec motorlar kullanıldı. Motora ait yedek parça bulamamanız neredeyse bu yüzden imkansız gibi bir şey. Ee, bütün kullanıcıların bir diğer araştırdığı konu ise Chevrolet Avrupa'ya dönecek mi? Bu konuda herhangi bir resmi açıklama yok fakat bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız şimdi öğreneceksiniz. General Motors Opel'i Mart iki bin on yedide Fransa merkezli P S A şirketine sattı.
Ya bu ne biçim YouTube kanalıdır ya, Opel'in Almanların olduğunu bilmiyor.
Konusu gelmişken buna da açıklık getirelim. Sanayideki ustalar Opel'i Almanların zannediyor çünkü. Aslında Opel Almanya'da kuruldu, bu doğru ama Almanlardan daha çok Amerikalıların elinde kaldı. bin dokuz yüz otuz birden iki bin on yediye kadar Amerikan General Motors'a aitti. Neyse, General Motors Opel'i Fransızlara sattıktan sonra Avrupa'da kendine ait araç satışı yapan markası kalmadı. Fakat firmanın bunun öncesinde iki bin sekiz yılında iflasa kadar giden ve direkten dönen finansal serüveni de var. Zaten finansal kriz yaşanması nedeniyle Opel'i Fransızlara sattı mecburen. Firma kendisini toparladıktan sonra illaki Avrupa pazarına girmek isteyecektir tekrar. Bunda şüphe yok. Fakat bu yakın dönemde olur mu bilemiyorum. iki bin yirmi yılı içerisinde bazı haberler çıkmıştı Avrupa'ya dönüş ile ilgili. Fakat henüz netleşen resmi bir açıklama yok. Çok konuştuk, gelelim Chevrolet Aveo'ya arkadaşlar. Arkadaşlar aracın hem hatchback hem sedan versiyonu bulunuyor. Ayrıca üç farklı motor seçeneği bulunmakta. Bunlar sırasıyla bir nokta iki benzinli, bir nokta üç dizel, bir nokta dört benzinli. T üç yüz kasalarında paket isimleri boştan doluya doğru L S, L T ve L T Z olarak geçiyor. Bunlar dışındakiler T iki yüz elli kasalarına ait, buna dikkat edin. bir nokta iki benzinli atmosferik motor seçeneğinde sadece L S paketi mevcut. yetmiş beygir yüz on beş Newton metre güç üretmekle birlikte yalnızca beş ileri manuel şanzıman tercih edebiliyorsunuz. bir nokta üç dizel motor seçeneğinde tüm paketler mevcut. L S ve L T paket yetmiş beş beygir yüz doksan Newton metre güç üretmekle birlikte yalnızca beş ileri manuel şanzıman tercih edebiliyorsunuz. L T Z yani en dolu pakette doksan beş beygir iki yüz on Newton metre güç üretmekte ve araçta altı ileri manuel şanzıman kullanılmıştır.
bir nokta dört benzinli atmosferik motor seçeneğinde ise yine tüm paketler mevcut olup L S paketinde sadece beş ileri manuel şanzıman, L T ve L T Z paketlerinde hem beş ileri manuel şanzıman hem de altı ileri otomatik şanzıman seçenekleri mevcut. bir nokta dört benzinli versiyonda motor yüz beygir yüz otuz Newton metre güç üretmektedir. Gelelim arkadaşlar paketler arasındaki donanım farklarına. Şimdi arkadaşlar benim şahsi fikrim şu. Eğer ki şirket aracı almıyorsanız, yani bir aracı şahsi amaçlı kullanacaksanız bir aracın en boş paketini almak bana göre biraz mantıksız bir iş. Çünkü örnek veriyorum Aveo üzerinden gidersek ee, iki bin on bir ila iki bin on üç arasındaki kasaları aynı zaten. Fakat bu noktada ben iki bin on üçünü alayım fakat en boş paketini alayım demek biraz mantıksız geliyor bana. iki bin on ikisini veya iki bin on birini alırım, en dolu paketini alırım, en azından kullanıcı olarak rahat ederim. Yani ben olaya biraz daha konfor olarak bakıyorum açıkçası. Şimdi e, standart donanım olarak sekiz hava yastığı, start stop, yokuş kalkış desteği, E S P, T J S ve e, Euro N C A P'te beş yıldız. Bunlar standart. Bir de Isofix var standart donanım olarak. Şimdi en boş paketi L S paketindeki özellik şu. on beş inç kapaklı jant ve M P üç C D çalar. Happy Top'u özellik bu en boş paketinde. L T paketinde L S'ye ek olarak on beş inç alaşım jant var. Gövde rengi kapı kolları, dikiz aynaları, bagaj çıtası, krom çerçeveli ön panjur, M P üç C D çalar, Bluetooth A U X, direksiyondan kontrol, krom detaylı vites topuzu, derinlik ayarlı koltuk başlıkları, gözlüklük, arka yolcu camları otomatik. Yani bu durumda en boş pakette arka yolcu camları manuel, yani çevirmeli, eski tip. L T Z pakete gelecek olursak L T ve L S'ye ek olarak on altı inç alaşım jant var. Ön sis farları, krom cam, krom cam çıtaları, krom far ve stop detayları, krom iç kapı kolları, far sensörü, deri direksiyon ve gri direksiyon çatalı, ön yolcu koltuğu alt çekmece, park sensörü, yağmur sensörü, altı adet hoparlör, yani arka iki kapıda hoparlör eklemişler. Yani bu da şu anlama geliyor. L S paketlerde e, arka kapılarda hoparlör yok. Bir de L T Z MyLink olarak bir paket var. E, onda da dokunmatik, dokunmatik ekran multimedya bulunuyor. L T Z paketine ek olarak. Şimdi e, yani burada özellikleri saydık. Şimdi L T Z paketi ile L S paketine baktığınız zaman Konfor olarak ne var? Bir kere ee, L S paketinde arka camlar manuel açılıp kapanıyor. Aynı zamanda arka kapılarda hoparlör yok. Ee, onun dışında sis farları yok, far sensörü yok, yağmur sensörü yok ve e, direksiyon üzerinden radyoyu kontrol edemiyorsunuz. Yani demek istediğim aslında en başta buydu. Yani e, örnek veriyorum, iki bin on üç model bir aracın en boşuna alacağım ama gider iki bin on bir model aynı kasa aracın en dolusunu alırım. Bu benim açımdan daha mantıklı. Hani yaş olarak evet bir iki yaş oynuyor ama ben biraz daha e, konfor odaklı bakıyorum konuya denebilir. Şimdi arkadaşlar gelelim e, asıl soruya. Chevrolet Aveo alınır mı? Şimdi e, videonun ortasında da bahsettim. İşte Chevrolet Türkiye'den çekildi. İşte efendime söyleyeyim yedek parça, işte e, motor parçaları, e, satışı hızlı mı değil mi vesaire. E, bunlardan biraz bahsedeyim. Eğer ki e, parantez içinde al satçı değilseniz, yani aracı alıp altı ay kullanıp e, üzerine de biraz kar koyup satayım amacınız yoksa, ben bir tane araç alayım düşük bütçeli olsun ve e, birkaç zaman ben bunu kullanırım diyorsanız e, Aveo alabilirsiniz, herhangi bir sıkıntı yok. E, etrafta söylenenlerin aksine son kullanıcısı olmazsınız. Yedek parçasını bulmakta da sıkıntı yaşamazsınız. E, bende şahsen Chevrolet Cruze var. E, yaklaşık olarak üç senedir kullanıyorum aracı ve herhangi bir yedek parça sıkıntısı şu gün bile yaşamadım. Yaşamazsınız da zaten. Hele motor aksamı olarak hiç yaşamazsınız. Ee, bir diğer konu, ben bunların içerisinden hangisini tercih ederdim? Yani e, üç tane motor seçeneği var. bir iki benzinli, bir üç dizel, bir dört benzinli. Ben bunların arasından bir üç dizeli tercih ederdim. Nedeni de şu. bir nokta iki ve bir nokta dört benzinli olan atmosferik. Ee, doğal olarak hem yakıt tüketimi fazla olacak. Ee, şehir içerisinde ortalama sekiz litreleri göreceksiniz. Bu biraz da e, aracın içindeki ağırlığa göre de ve kullanım şeklinize göre de değişecektir. E, bir nokta üçler arasında da L T Z olan paketi tercih ederdim. Nedeni şu, e, diğer L S ve L T pakete göre, yani L T ve L S paket yetmiş beş beygir, L T Z paket doksan beş beygir, e, manuel altı ileri. E, yani motor gücü daha yüksek, hem de e, şehir içi kullanımda dört nokta ikiye dört nokta sekiz litre fabrika verisi e, çok fazla fark etmiyor e, yakıt tüketimi olarak. Ama e, L S ve L T pakete göre daha güçlü bir motoru var. Bu sebepten yani benim önerim e, Aveo'nun alacaksanız bir nokta üç dizel L T Z paketini almanızdır arkadaşlar.
Onun dışında araçla ilgili çok bir kronik soruna rastlamadım. Bu biraz da kullanımla da alakalı biliyorsunuz. Ama e, bendeki Chevrolet Cruze'dan yola çıkarsak işte özellikle Cruze'larda mesela aynalarda işte boya atmaları falan oluyordu. Ufak tefek şeyler, yani görsel şeyler genel olarak. Ee, hani Ecotec motorlara genelde sorunlu diyorlar ama bu biraz da işte nasıl kullanıldığıyla alakalı, nasıl bakım yapıldığıyla alakalı. Ve ben kendi aracımı bakıma götürdüğümde özellikle yani aylardır e, bakımın üzerinden üç bin beş bin kilometre geçmiş araçlar geliyor. Örnek veriyorum işte yağ sızıntısı olan fakat e, bakımı yapılmamış, arızası giderilmemiş araçlar geliyor. E, yani netice itibariyle o araca bakmazsanız birçok noktasında daha fazla arıza vermeye başlayacaktır. Bu sebepten aracı almadan önce motor kısmına özellikle e, yani kendi ustanıza götürüp e, kontrol etmeniz daha sağlıklı olur. Genelde e, ekspertizde paralarını alabilmek için e, bir şey görseler de söylemiyorlar. Bunu hani bütün ekspertizlere tabii ki mal etmiyorum ama geneli işte e, aralarında anlaşsınlar, ben de paramı alayım sıyrılayım üzerine kurulu olduğu için Türkiye'deki biraz ekspertiz düzeni. E, o sebepten mutlaka kendi ustanıza götürün ve kontrol ettirin diyorum. E, farklı araçları incelememi istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz ve kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.
It sound right, boy.